Jimpat'ın kafası yarıldı. B'ye girdik burada. Entry ile başladık wicadia. Spinx burada deniyor Windows tarafından. Nate'de kırdılar. O smoke'lardan yakaladı Zanti. Güzel başladık. bir sıfır. O en arkadaki platformdaki adamı iyi vurduk. Burayı iyi handle ettik. Mid'e smoke geldi. xantares bu smoke'tan çıkacak. xantares çıktı smoke'tan, yakalandı. Mayer'den trade var. Smoke'ların arasında Zertion'u yakaladı. Short'tan koşmayı tercih ettik. Brollan burada rampada. Long'tan iyi gelen bir oyuncumuz var burada. Soulfly yakalayacak mı onu? Yakaladı. A boş. Tamam, açtım oyun sesini. yüz yirmi yapayım. Ya bazen bunlar şey oluyor ya. Bir anda patlıyor ses anasını satayım. Var mı yok mu? Kim var kim yok ama Torzi burada entry aldı. Kötü oldu bu. Maj3r bütün sesi duydu. Maj3r bütün sesi duydu. Timing söz konusu. Maj3r B'ye girdi bile. xantares, bakar mısın Lower'a? Bakar mısın Lower'a? Tabii ki de. Maj3r B'ye girdi zaten çoktan. B boş. A P pick geldi woxic'ten. Entry ile başladık. Brollan düşen isim. wicadia. Yakalandı Spinx'e. Zertion. Zertion'u yakaladı Maj3r ama trade var Torzi'den. üçe üçe geldi durum. Long'tan hızlanacağız mı? Kör olmadı. Miss var ama. Pick yaptı soulfly, yakaladı Torzi'yi. Woxic'e düştü. İnanılmaz iyi oynadık buraya. Spinx tek kaldı. Son saniye düştük. Güzel bir vuruş Özgür'den. Gelmiyor, A W P ile bakıyor. Zertion yakında. Bakalım burada xantares vurur mu? Yakalandı. Bir pick var. Kedi de yakalanıyor. Maj3r iki kill çıkarttı. üç versus üç, bir H P'si kaldı. Şans bizden yana şu anda. Smoke'tan çıkan Brollan'ı yakaladı woxic. Spinx arkalıyor. Bomba Mayer'de. Neydi mi molotofu var? Maj3r düşü, bombayı kuramadı. Güzel. Bravo Maj3r. Üçüncü kill kaptandan. Ben bu curse işini hep yapacağım bu arada ya. Bravo Özgür. Double A W P'li yatırdık. <laughs> beş sıfır. Zanti mutlu. Wicadia. Gördü. Rakip de gördü onu. Yok artık, timing'e bak amına koyayım. Vurup kaçabilirdi bu arada. Maalesef timing yedik. Burada B tünelde flash pick yaptılar. xantares bunu duydu. Bakalım peekleyecek mi Lower'dan? Peekledi. Zertion'u gördü. Peekleyecek. Onlar da peekleyecek ama maalesef burada Zertion fight kazandı.
Soulfly maalesef beş yediye düştü burada. Woxic de misledi. maj3r sona kaldı. Böylelikle beş bir oluyor. Roland kimseyi görmeden iki kill aldı tecrübesiyle. Woxic'ten trade var ama. Şimdi round alınabilir hale geldi birazcık da. O nade'den sonra o sesi verdiğimiz için adam anladı long geleceğimizi. Torzi'den çok basit bir kill. Kör olmadı Torzi. Woxic tekrar flash attı. Kör olmuyor bu adam. Ayak yedi. Woxic ayak attı. Bir miss daha attırdı. Woxic ikinci kill'i. C T smoke geldi. Şimdi Woxic ilerliyor. Yasaklı silahı almış xantares. Pikledi, yakaladı xantares ama woxic maalesef smoke'da geçen Woxic'i nade'le kırdılar smoke'u, gördüler Woxic'i. Tek kaldı Zanti. Deneyecek bir daha. Oy! Ananı piklediler maj3r'e burada. Woxic emanet verdiği A W P'yi geri alıyor böylelikle. Vurolan Soulfly'a. Düşen isim oldu burada. üç kişi kaldık. <clears throat> beş üç oldu. Çok mu biliyorsun? Vallahi duvar arkası görüyorum. Benden iyi bilen yok şu an chatte. Onu da söyleyeyim yani. xantares yakaladı Sphinx'i. İnanılmaz iyi entry'yle başladık şimdi bu rounda. Jimheads burada. Trade'i gelsin. Artık trade çok geç geldi. Neden? Yapma Zanti. Yakışmadı. otuz bir H P kaldı woxic. B'ye girerken bizi cezalandırdılar. İyi giremedik. Yani cezalandırdılar derken iyi girseydik böyle bir şey yaşanmayacaktı. Vuramadık. Trade yok. B'ye giriyoruz şimdi. Başladı. Yatırdık. Zertion takım arkadaşını vurmuş. Ne oluyor oğlum? Havada mavada vuruyor kanka adam ya. C T Smoke'undan iki tane adam vurdu Zertion. Bir de kendi takım arkadaşını vurdu. Bir daha izleyelim. Şu izleyelim şu Zertion. Oğlum ne olmuş lan Zertion? Hem milleti vuruyor hem kendi takım arkadaşını vuruyor. Dediğim gibi oldu. Zertion'da A K var. Ee, B boş.
Kötü oldu. Okuyamadık rakip takımı. Ya bu smoke push ne böyle falan filan yazacaksınız. Anlıyorum sizi ama. Hata var. Hata var. Brollan'dan. Anlayabilecek mi bakalım Caner? Hadi Caner. Hadi Caner oğlum. Timing oldu. Soulfly yakalıyor. Site'da tek kaldı Zertion. Zertion site'da tek kaldı. Mermisi bitti. Ne oluyor lan? Yakalayamadık. Karda Caner. Maalesef woxic düştü. Eli veriyoruz. altı beş öne geçtiler. Nasıl oluyor bu anlamıyorum kanka ya. Vallahi bak. Caner'in side'ı vurabilir miydi daha önceden?
Senin götünün damarını sikeyim ben ya.
Bayağı silver fight döndü o site'da ya. xantares pick dedi. xantares kör kör yakaladı Zertion'u. Entry ile başladık. Long'dan açılan Brollan'ı da yakaladı soulfly böylelikle. Gürdüsü wicadia. Low H P kaldı. Woxic'ten hata yok. Sona kalan oyuncu Spinx. Xantares'in entry'si çok rahatlattı. Brollan avantajı verince direkt long'dan pushlamak istedi ama soulfly oradaydı. Çok rahat bir şekilde round'u alıyoruz. Xantares'in kör kör entry yakalamasıyla beraber. Şimdi mid kontrolü geliyor. Biz lower'dayız burada. Xantares'te Baretta var. Güzel bir flash pick geldi burada. Fight söz konusu. Woxic'ten entry geldi. woxic ikinciyi de vuruyor ama Torzi'den trade var. Brollan da aynı zamanda Wicadia'yı vurdu. üç versus üç. Xantares'te Baretta var. Baretta'sını iyi kullandı. Timing söz konusu. xantares deniyor halen. Üstüne ilerledi Brollan'ın. Tek kaldı Spinx. Beraber pikledik burada ve ilk eli alıyoruz bir kez daha. Fleco, MOUZ. sekiz altı. Caner'in şansı zor biraz ama ikili aldı. İkiyi de alıyor. Helal oğlum sana. Birini daha dinkledi. Çok iyi savunma. xantares kötü yakalandı. Güzel. İki kişi kaldılar. wicadia tünelden geliyor. Molotof'unu kullandı. Brollan tek kaldı. Site'de yeri belli. Üstüne gitmemiz lazım artık. Aa, girdik. Aldık mı, çözdük mü? Oh. Oh, çözdük. <laughs> Son saniye çözdük, iyi.
Güzel kullandı utility'lerini Caner. İyi nade, iyi nade. Xantares'ten yardım da var o yüzden. Maj3r, xantares geldi killer. Çok iyi, bravo. <laughs> Maj3r düştü ama. xantares kendini misletti burada. Wicadia A W P'siyle bakıyor. Kill geldi. dört versus dört. iki H P'si var Torzi'nin. Mayer'den long'u vuruyor. üçe üç wicadia. Bir kill daha geldi Wicadia'dan. Kör oldu. A site'dan pick yaptı ama wicadia çok hazır buna. Bombayı kurdu Spinx. Maj3r. Maj3r. Bravo. Bravo Ali. Eline sağlık. <laughs> Bravo Zonti. Entry geliyor. Smoke'unu kullanıyor şimdi o karda. Maj3r sen nesin be? Ohohoho, Torzi tek kaldı. C T side'de yatırdık yatırdık kaldırdık.
Diğer baylama.
Şimdi giriş var ama woxic kör kör yakaladı. xantares Smoke'un içinden ilerleyecek. Woxic kar tarafında Spinx. Spinx infoyu vermesine rağmen Torzi bakmadı. Soulfly. Aferin oğlum. Tek kaldı Spinx. Ve ilk haritayı almaya çok yakınız artık. yirmi saniye var. Bomba A site'da. Wicadia A W P ile cross tutuyor. Miss var. Yapma. on saniye. sekiz. Vay amına. <laughs> Haydi Ali. Entry geldi. xantares timing. Aman dikkat. Bombayı kurdular. üç longus. Saniye gittikçe azalıyor. İlerleyeceğiz şimdi buradan. Flash geldi. Mayer'den kill var. Torzi'den kill. Spinx xantares yakaladı. üçe üçe geldi durum. Spinx bir pick yaptı burada. İnanılmaz misler var. Torzi A W P'siyle her yere bakıyor ama nereye bakacak da? Çözdük mü bombayı? Çözdük çözdük. Kazanıyoruz.
Short'tan geliyorlar burada. Soulfly dinklendi. Baretta ile wicadia A evin üstünde iki kill geldi. Woxic yakalandı. Wicadia devamı gelir mi? Kill'lerin gelmedi. iki kill oldu sadece. Soulfly bir H P maalesef yakalandı. Smoke'tan pushlayacak mı? xantares pushlamadı. Jimpet yirmi dokuz. İlk kill geldi. Low H P'ler kaldı. Ho, nasıl vuruş öyle? maj3r ikisi de low H P olduğunu bilmiyor ama. Hadi maj3r. Kiti, kiti yok. Hadi maj3r, bir tane vurulacak. Ah! maj3r kötü yakalandı burada. Bir flash pick geldi A V. Soulfly yakaladı bir de yerdeki A K'yi de aldı. A side'ın içinde iki kişi. Soulfly A V'nin içinde. İki kill geldi Xantares'ten. Trade var Spinx'ten. Soulfly yardım edemiyor. Aha! ikiye iki. Bravo. bire bir. Haydi Caner. Caner aldı roundu. bir bir.
Ali neydine dip atacağız. Renegates'leri var adamların.
xantares düştü. Bu roundu vermemiz iyi olmadı. Ama tekrardan bayız. maj3r burada fight'ı koydu. İki kill alıyor. Entry ile başladık rounda. üç base. Brollan. Kafasından eğitleri kullandı. kırk H P'si kaldı. Geri dönüyor. Wicadia ve Mayer'de fazla H P kalmadı. xantares de keleş olduğu için agro oynuyor midde. Pikledi, vurdu. Brollan yerden bir yerlere bakıyor. Kimde ne utility var diye ararken <laughs> xantares pikledi, vurdu. Oy! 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 üç kill. Bu adamın elinde keleş varken farklı oluyor kardeşim. iki iki. Paraları kalmadı. dört kişi B'deler burada. Giriyorlar B'ye. Haydi maj3r. Bir kill daha gelir mi? Geldi bir kill daha. Kör kör vurdu. woxic saklandı. Xantares'in hızlı gelmesi lazım. Atış etmesi lazım. Bakmıyorlar woxic'e. woxic'e bakmıyorlar. Tek kaldı Jimpet. Bravo woxic.
Köpek gibi öldüm yine ama. Ama ikinci flash kafama girdi. İki tane atacağım dedim sana. Keşke smoke önünde dursaydım.
Bir flash daha geldi. Gene kör oldu. Flash'ı açıldı. Yakalandı Zanti. Maj3r burada. Çok güçlü kaldı maj3r. dört kill. <laughs> maj3r Engin Küpeli. Bu turnuva çok iyi oynuyor lan. dört iki. Bombayı kurdu. Gene bir timing. Gene bir timing. Gene Brollan. İki kere üst üste Brollan timing öldü Xantares'e. Mental fuck. Wicadia agresif oynadı buraya. Bir kill aldı sadece. yirmi beş saniye kala artık B'ye girmek yükümlüler burada. A W P'siyle Vox'in yeri iyi. Haydi Özgür. Mayer'e gerek yoktu buna. Gerek yoktu hocam buna ya. Xantares. Xantares. Birebir. Birebir yeri belli, yeri belli, yeri belli. Low H P olduğunu biliyor. Low H P de, low H P. Aa, bir H P kaldı amına koyayım ya. Molotov fail, Sandbox'taki Molotov fail. Wicadia o yüzden entry'yi aldı. Soulfly. Bravo Caner. A'daki oyuncuyu vurdu. Wicadia'dan bir kill daha geliyor. B'de mahvettik onları. Anladın mı? Özgür anladın mı amına? Anlamamış. <laughs> Anlamamış. Bravo. Aha. Haydi Caner. İlk kilo aldı. üçe üçe getirdi durumu. Bir daha pick dedi. Ah! Ninja geliyor, izle. Saniyeyi hesaplayamadı dede. <laughs> Kaçıyor. Haydi. Torzi A W P ile geliyor buraya. A W P'siyle yandı. elli H P kaldı. A W P yeri belli oldu. Wicadia, Wicadia, Wicadia. dokuz H P Spinx, Torzi kırk dört H P. Adeta yardı beyi. Çok erken yaptık bunu. Flash geldi. Kör kör yakaladık. Tek kaldı Spinx. Orada xantares yakaladı ve altı dört.
Ananı sikeyim, hepsi direkt ha gel.
Takım arkadaşı vurdu Brollan'a. Entry geliyor. Bravo Zanti. Yani piklemen daha değişiyor. Özgüven geliyor.
Ananı. Oh. yedi dört. Adamlar beş B yolu. Vur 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 vur. E? Ali Haydar. Ali Haydar dedi. <laughs> Ali Haydar kayboldu ama <laughs> Smoke'tan dedi. En son ben buradan pushlayayım ya dedi. Burada üç B'yiz. Flash geldi şimdi. xantares smoke'tan çıkar mı? Çıktı. Tek kaldı Cipet. sekiz dört. Utility'ler geldi. Flash atacaklar. maj3r kör olma ona. Kör olmadı ama kill'i var. Soulfly. iki kill birden Caner. Bravo Ali. Brollan'la Cipet kaldı. Soulfly hemen iki kill aldığı için yeter dedi. Benden bu kadar. Wicadia'nın yeri iyi. xantares. Haydi. Teki yolladı. Tek kaldı Jimpet. Bravo. dokuz dört. İkiler A'da zaten. Burada soulfly işini yapıyor. İşini yapıyor. İşini yapıyor ve ona dört.
B boş amına ki.
B Boss Amina Key.
Oo! Neyse para var, sıkıntı yok ya. Rush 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 rush. xantares burada smoke'ların arasında yakalandı. Soulfly burada yanarak geri çıktı. Maalesef smoke'ların arasında yakalanıyor. Brollan maj3r. Oh my god bro. What the fuck is going on right now? Holy shit. Oylamayı reddedin. Brollan smoke'lardan deniyor. Şans bizden yana. Üçler B'de. Oy. Maj3r B yolunda. Molotofu var. Saniye azalıyor ve ele alıyoruz. on iki beş. Bum. Hay amına, iki H P kaldı. Çok sinirlendi maj3r bu eli aldığımız için. İnanılmaz stres. Ha, bu eli nasıl alırız diye adeta sağa sola saldı. Niye o kadar sinirli amına? on iki beş oldu.
Aa, nasıl oldu bu amına? Neyse uçtu. dört ve dört. Soulfly düştü burada Torz Wicadia. A'dan ilerliyor. Woxic düştü. iki vs dört. Ali Aydar da yakalanıyor. Böylelikle maj3r sona kaldı. <laughs> Verdiği tepkiye bak ama. O tepki ne biliyor musunuz? Smoke bana çarptı tepkisi. Yani smoke çarpmasa belki bir kill gelecekti orada. Hemen belli oldu yeri. Spinx. Bravo Zanti. dört vs dört. Haydi Zanti. Önden oynatıyor takım arkadaşlarını. Hadi yakala lan. Ah, yakalayamadı. Torzi. İsmet ol oğlum. İsmet ol. İsmet ol. İsmet ol. Helal lan sana soulfly. iki vs iki. Yapma Caner. Hay amına koyayım. Kanka smoke var, durun ya. Anladık artık ekip almamız gerektiğini. Soulfly düştü. Zertion'dan kariyer killleri geliyor. Oo, oo onu da vurdu. maj3r neler yapıyorsun? <coughs> on iki sekiz. Şş, Pit'te bir oyuncu gördü şimdi burada. Smoke'tan pushuyoruz. Torzi Long'da inanılmaz dakikalar. Bir mermideki kill aldı. Bir tane daha vuruyor. Akıllı Spinx. on iki dokuz. Entry geldi Jimpet'ten. Bir H P'si var Jimpet'in. Üstüne doğru koşacağız. Burada Torzi çok hazır. Uç. Uç. Lan bir kere de miss at artık Torzi. Hadi Torzi'ye vurun. Torzi'ye vurun. iki ve ikiye geldi durum. Haydi maj3r. A P'yi kullan. maj3r yakaladı. Tek kaldı Brollan. Yeri belli. Graveyard doldurabiliyoruz. Zaman oynuyoruz o yüzden soulfly. maj3r geçişe bakıyor. Kötü yakalandı burada ama soulfly. Playoff'a yazdırdık ismimizi. Eline sağlık Caner. Eline sağlık maj3r. Çok güzel round çaldık. Bravo.